See, madness, as you know, is like gravity. All it takes is a little push. <laughs> Oh.
Bu cümle ilk başta bir meydan okuma gibi dursa da itiraftır aslında. Delilik dediğimiz bir sıçrama anından ziyade uzun süre biriken basıncın infilak edişidir.
You talking to me?
Üstelik o itmenin çoğu zaman kime ya da nasıl yapıldığı apaçık belli olsa da görmek istemeyiz. Joker'in sözlerinde asıl rahatsız edici nokta delilik fikri kadar yerçekimi benzetmesidir. Yerçekimi doğa yasasıdır. Herkes için oradadır ve ancak fark edildiği anda hissedilir. Tıpkı akli yetilerin ancak onların sağladığı düşünme kabiliyeti yitirildiğinde fark edilmesi gibi. Bu yüzden delilik zaten mevcut olan bir kuvvetin belirli bir noktada açığa çıkmasından ibarettir. Söz konusu yaklaşım deliliği tek bir ana sabitlediğinden düzenin sağlanması adına önem arz eder.
Miss Marks, by mandate of the District of Columbia Pre-Crime Division, I'm placing you under arrest for the future murder of Sarah Marks and Donald Dubin that was take place today, April twenty-second, at zero eight hundred hours and four minutes.
Toplumu yönlendiren toplulukları ve asırlardır anlattıkları hikayeleri düşünün. Tarih boyunca anlatılar temel bazı çatışmalar üzerinden şekillendirilmiştir. Hepsinde dualite yani ikilik vardır. Toplumun aydınlık yüzünü kahramana yakıştırırken geri kalan tüm aksaklıklar günah keçisi seçilen düşmana yüklenir. Öne atılan iki kurbanın fedasıyla toplumun kalanı günahlarından arınma imkanı bulur. Tıpkı Matrix'teki Smith-Neo çatışması misali, sistem bir şekilde varlığını sürdürmeyi başarır ve yaşananları fedakarlık olarak nitelendirir. Hatta ritüele dönüştürür. Oysa yapılan şey vebalin tek bir bedene aktarılmasıdır yalnız. Deliliğin tarihinde Michel Foucault, toplumların neyi normal, neyi sapkın olarak tanımlayacaklarına karar verirken aslında kendi sınırlarını çizdiklerinin gösterir. Deliliği, suçu, kötülüğü bir bedene yerleştirmek sadece o bedeni cezalandırmakla kalmaz. Aynı zamanda geri kalanların normal tarafında durduğunu hayli tantanalı biçimde ilan eder. Haliyle önceki videoda bahsettiğimiz mekanizma burada da kendini aşikar eder. O zaman yük kurtarıcıya devrediliyordu, şimdi aynı ağırlık karşı tarafa yerleştirilen figürde toplanır. Suretler değişse de yöntem aynıdır. Düzenin değişmez bekçileri iş başındadır. Bu videoda bahsi geçen eşiğin üzerinde duracak. Kötü diye işaretlenen figürlerin nasıl üretildiğini, hangi yüklerin onlara bırakıldığını ve neden bu yüzlere bakarak rahatladığımızı adım adım açacağız. Ki belki de en rahatsız edici soru böylelikle belirecek. Hangi çöküş sayesinde masumiyet kisvesine bürünüyoruz? Hazırsanız başlayalım.